Sessiz Kasabanın Saati. Bir zamanlar uzak bir diyarda adı gibi sessiz bir kasaba varmış. Ne kuşlar ötüyor ne de çocuklar gülümsüyormuş. Çünkü bir gün kasabanın ortasındaki büyük saat durmuş. O gün herkes umutlarını da o saatle birlikte askıya almış. Günler, aylar geçmiş. Kimse saati tamir etmeye cesaret edememiş. Ne denesek olmaz. Zaman durmuşsa belki durması gerekiyordur, demişler. Ama kasabada küçük bir çocuk yaşarmış. Ela. Ela sessiz ama dikkatliymiş. Her sabah aynı saatte uyanır, aynı yolu yürür, eski saat kulesine bakar, sonra günlüğüne şunu yazarmış. Bugün de zamanı başlatamadım ama bir gün olacak. Gizlice kitaplar okumuş, eski makineleri incelemiş, her dişlinin adını ezberlemiş ve bir gün tüm kasaba uyurken elinde paslı bir anahtarla kuleye çıkmış. Saatin tam kalbini açmış. Tozlar, örümcek ağları, yılların suskunluğu. Ama yılmamış. Gecenin bir yarısı ilk kez bir tik sesi duyulmuş. Ardından bir tak. Sonra birden saat yeniden çalışmaya başlamış. Ertesi sabah kasaba kuş sesleriyle, çocuk kahkahalarıyla uyanmış. Ve herkes şaşkınlıkla kuleye bakarken Ela sessizce günlüğüne şunu yazmış. Zamanı başlatmadım. Sadece kimsenin denemediği kadar sabrettim. Ve o günden sonra herkes onun sabrı ve kararlılığıyla neleri başarabileceğini gördü.